Oyunumuzun adı Half Sword. Nasıl okunuyor lan bu?
Half sword.
İzleyicilerimden birinin isteği üzerine çekmeye karar verdim. Size kısaca oyundan bahsedeyim. Eski tarz arena müsabakalarının döndüğü bu oyunda köylü olarak başlıyoruz. Kazandığımız her turnuvada saygınlığımız artıyor ve silahlarımız değişiyor. Bu videoyu normalde yaptığım videolardan farklı bir şekilde yaptığımı fark etmişsinizdir. Çünkü videoda sesim bozuldu. Ama yine de sizlerin istediğiniz oyunu yayınlamaktan vazgeçmedim. Çünkü aganız her zaman sözünü tutar. Yani bazen, genelde. Karakterin kontrolleri biraz zor olduğu için bir tahtayla antrenman yapıyorsunuz. Ben de bunu yapacaktım ki, o ne lan? Karakter aniden zeybek oynamaya başladı. Kontrolleri yavaşça kavradım. Dur bir dakika. Bu dövüş tarzı tanıdık geliyor. Oyuna iyice alıştıktan sonra ilk gerçek maçıma başlamak istedim. Soldaki teke tek çıkarak puan aldığımız maçlar, sağdaki de herkesin birbirine taktığı çoklu maçlar. Önce tekli maça girdim. Öğrendiğim Bruce Lee tarzıyla rakibimi elemem uzun sürmedi. Ve ben de onurlu bir adamın yaptığı gibi onu bağışladım. Yani kısmen. İkinci maçım çoklu maçtı. Daha maç başladığı gibi kovalanmaya başladım. Kısa bir süre bekledim ve korkunun ecele faydası yok deyip mertçe onlarla yüzleştim. İşte sonunda ilk final maçım. Yani tabii ki adil bir maç değildi. Onun elinde balta vardı. Bir süre hareketlerine baktım. Sonra yerden silah almaya eğildim ki sırtımdan hain bir darbe yedim. Devam edemezdim. O yüzden merhamet istedim. Ve tekrar denemeye karar verdim. Artık usta bir dövüşçüydüm. Kısmen. Bruce Lee taktiğimle onu tekte yendim. Tekrar finale çıktım. Artık onu tanıyorum. Sadece hala köşelere çarpma konusunda biraz acemiyim. Fırsatını bulduğum ilk anda bıçağı almaya gittim. Ama yine sırtımdan bir darbe almıştım. Bu sefer buna değdi. Bıçak elimde. Onu döner gibi kesmeye başladım. Sadece kan yoktu, romantik anlar da yaşandı. Tabii bunun öcünü onu tokatlayarak aldım. Ve zafer. Sonunda bir çiftçiydim. Artık daha cesurdum. Ve çoklu maça girdim. Elimde kürekle savaştım. Sonra kenara çekildim.
Ve bir süre onları izledim. Tabi bana sataşanlara da dersini verdim. Benim için kolaydı. Ve onlara merhamet ettim. İki kısa teke tek maçından sonra sonunda ikinci final maçıma gelmiştim. Onun kocaman bir orağı vardı. Benimse küçük bir bıçağım. Ama yakınına girince bütün havası söndü. Ve işte halktan birisi oldu. O ne demek lan? Neyse önemli değil. Artık bir kılıcım var. Evet, ortası mavi olan sarı bir tulum giyiyorum. Ulan köylüyken daha onurlu gözüküyordum. Ayrıca biraz aptalım galiba. Kılıcımı nasıl kullanacağımı biraz öğrendim. Ve ilk maçıma geçtim. Tabii ki çoklu maçtı. Hemen yerden dişçi pensemi almaya koştum. Etrafımı sarıp her yerime dokundular. Öcümü almak için köşede bekledim. Biraz oyalandım. İşte sonunda ilk hastam geldi. Penseyi bir sallama gibi kullanıp onu yere serdim. Çok iyi ilerliyordum ki ilk ölümümü tattım. Başka bir yerde uyandım. Kademimi korumak için dövüşmem gerekti. Silahım yoktu ama ellerim bir silahtı. Elime aldığım bir şamdanla onları adeta kırbaçladım. Sonunda onurumu geri aldım. Artık araftan dönmüş bir savaş makinesiyim. Hikayemi anlatması için birini bağışladım. Artık güçlüyüm, artık cesurum, ben ölümsüzüm. Yani öyle sanmıştım. Tekrar araftaydım. Savaşıp kurtulacaktım. Ve öyle de yaptım. Ama başaramadım. Artık en baştan başlamalıydım. Savaştım. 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 Ama artık her şey bitmişti. Her şeyin bir başlangıcı, her başlangıcın da bir sonu vardır. Bazen köylü geldiğimiz bu dünyadan sadece köylü olarak ayrılırız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sen dostum, oynamamı istediğin bir oyun veya önerim varsa yorumlarda belirtebilirsin. Ha bu arada bir beğeniyi de çok görmeyin. Ben kaçtım. Hadi Allah'a emanet.